Sabah uyanıyorsun. Gözlerin hafif mahmur, telefonunu eline alıyorsun. Bildirimler yağmur gibi. Acil, dünya şokta. Uzaylılar mı geldi? Yazıyor her yerde. Önce bir gülüyorsun, hadi oradan diyorsun. Ama sonra videoları görüyorsun. Gerçek görüntüler. Dünyanın farklı bölgelerinden kaydedilmiş devasa, parlak bir cisim. Herkesin ağzında tek bir soru var. Gerçekten, bu defa gerçekten başka bir uygarlıkla mı karşı karşıyayız? İlk olarak teleskoplar çevriliyor gökyüzüne. NASA, ESA, Roskosmos, bütün dünya devreye giriyor. Radarlar, uydular, her şey çalışmaya başlıyor. Ve sonra ilk resmi açıklama geliyor. Tanımlanamayan bir cisim, dünya atmosferine giriş yaptı. Şu anda sabit konumda bekliyor. İnsanların tepkisi muazzam. Kimi korkuyla evine kapanıyor, kimi dua ediyor, kimisi ise balkona çıkıp gözleriyle o cismi görmek istiyor. Bu an, insanlık tarihinin en büyük anı olabilir. Çünkü tarihte ilk kez dünya dışında bir şey bizimle iletişime geçmek için gelmiş olabilir. Peki ne yapacağız? Nasıl karşılık vereceğiz? İlk akla gelen şu oluyor: dost mu düşman mı? İşte tam burada tarih, bilim, din, siyaset hepsi devreye giriyor. Böyle bir anda insanlık ikiye bölünür. Panikleyenler, süpermarketlere koşup un, su, makarna stoklar. Çünkü yıllardır izlediği felaket filmleri devreye giriyor. Dünya işgal edilecek, çığlıkları yükseliyor. Umut edenler. Belki de bizi kurtarmaya geldiler diye düşünenler de var. Dünyanın bozulmuş düzenine bir umut ışığı arayanlar. Komplo teorisyenleri. Bu bir oyun, uzaylı falan değil, Amerika'nın planı bu, diyenler ortalığı inletiyor. Ama gerçek şu ki, insanlık hazır değil. Kendi içimizde bile anlaşamayan bir türüz biz. Din, ırk, sınırlar. Her şey bizi birbirimize düşürüyor. Ama artık başka bir sorunumuz daha var. Onlar bize ne yapmak istiyor? Eğer gelenler bizden çok daha gelişmişse, onların bize yaklaşımı belirleyici olacak. Biz mi köle olacağız, yoksa barış içinde bilgi mi paylaşacağız? Bilim insanlarının bu konuda üç ana hipotezi var. Keşif, tıpkı bizim Mars'a araç göndermemiz gibi, onlar da kim var orada diye bakmaya gelmiş olabilir. Evrende yalnız olmak sıkıcı olabilir, değil mi? Kaynak, belki de sularımız, minerallerimiz, atmosferimiz onlar için çok değerli. Özellikle gezegenlerinde tükenen bir şey varsa. İletişim ve bilgi paylaşımı belki de gerçekten dostane bir amaçları vardır. Belki evrende yalnız kalmayalım demeye geldiler. Ama bilim insanları şunu söylüyor. Eğer bir uygarlık ışık yılları ötesinden buraya gelebiliyorsa, teknolojileri savaş üzerine değil, keşif üzerine kuruludur. Çünkü savaşla gelişen uygarlıklar zaten kendi kendini yok eder. Peki bu gelişmiş uygarlık bizimle nasıl iletişim kuracak?
Dil bariyeri dev bir problem. Onlar belki bizim gibi konuşmuyor, belki ses çıkarmıyorlar, belki sadece düşünerek iletişim kuruyorlar. Bilim dünyasında ortak bir fikir var. Matematik evrenin dili olabilir. Belki bize şifreli bir mesaj yollarlar. Mesela asal sayılar dizisi gibi ya da bir geometrik şekil. Bir senaryo hayal edelim. Gökyüzünde dev bir ışık hüzmesi belirir. Sonra bir ses yankılanır. Merhaba, dostuz. Ya da belki de bir müzik. Evrensel bir melodi. Ama şurası kesin. İlk temas, insanlık tarihinin en karmaşık diplomatik olayı olacak. Ve asıl soru burada, onlara güvenebilir miyiz? Dinler ve inançlar nasıl etkilenecek? Bu soruyu duyan birçok insanın aklına gelen ilk şey şu oluyor. Uzaylılar varsa inandığımız şeyler yalan mı çıkacak? Ama işin aslı o kadar basit değil. Birçok kutsal kitapta göklerden gelen varlıklar anlatılır. Melekler, cinler, ruhani varlıklar. Belki de bu kavramlar, o dönemin insanların gördüklerini tarif etmeye çalıştıkları şeylerdi. Örneğin Kur'an'da alemler kelimesi geçer. Alemlerin Rabbi ifadesiyle Allah'tan bahsedilir. Başka gezegenlerde hayat olabilir düşüncesi, din açısından bir çelişki değildir. Bazı dini liderler bu duruma şöyle yaklaşabilir. Allah sadece dünyayı değil, bütün evreni yaratmıştır. Başka uygarlıklar olması inancımıza zarar vermez. Ancak elbette bazı insanlar için bu şok edici olabilir. Dini tepkiler üçe ayrılabilir. Uyum sağlayanlar, zaten biz biliyorduk diyenler, reddedenler, bu bir şeytan işi diyenler, şaşırıp sorgulayanlar, acaba şimdi her şey değişecek mi? Ama sonuçta insanlık tarihindeki tüm büyük keşifler gibi bu da yeni bir düşünce çağının kapısını aralayacak. Tüm bu anlattıklarımız sana bir bilim kurgu filmi gibi geliyor olabilir. Haksız sayılmazsın. Çünkü yıllardır izlediğimiz filmler, diziler, kitaplar hep bu senaryoları işledi. Independence Day'de düşman uzaylılar dünyayı istila ediyor. Arrival filminde ise uzaylılar barışçıl bir amaçla geliyor. Ama gerçek dünyada neler oldu biliyor musun? 2023 yılında ABD Savunma Bakanlığı, Pentagon, UAP adı verilen tanımlanamayan hava olayları üzerine raporlar yayınladı. Askeri pilotlar, gökyüzünde ne olduğunu anlayamadıkları cisimler gördüklerini itiraf etti. Stephen Hawking bile bu konuda uyarıda bulunmuştu. Uzaylılarla temasa geçmek tehlikeli olabilir çünkü onların niyetini bilemeyiz. Yani bu konu sadece bir film senaryosu değil, ciddi ciddi dünya devletlerinin gündeminde. Peki sen ne düşünüyorsun? Dostlar mı olacaklar? Düşman mı? Yoksa bize tamamen kayıtsız mı kalacaklar? Haydi güzel bir senaryo düşünelim. Diyelim ki gelenler dost. Bize zarar vermek istemiyorlar. Tam aksine yardımcı olmak istiyorlar. Bunu düşünmek bile insanı heyecanlandırıyor, değil mi? İlk değişecek olan şey, bilgi.
Düşünsene, belki binlerce yıllık bilgi birikimlerini bizimle paylaşacaklar. Tıp, enerji, uzay yolculuğu, çevre teknolojileri, kanser tedavileri bir günde çözülebilir. Temiz enerjiyle artık savaşlara gerek kalmayabilir. Uzay yolculuğu için kapılar açılabilir. Dünyada açlık kalmayabilir. Eğitim, ulaşım, teknoloji devrim niteliğinde gelişebilir. Ancak bu güzel tabloyu bozacak bir şey olabilir. Güç ve para hırsı. Bu teknolojileri kim kullanacak? Hangi ülkeler kontrol edecek? Zengin ülkeler bu bilgileri tekeline alıp geri kalanları sömürür mü? İşte dost uzaylıların bile bize yardım etmesi, insan doğasındaki bu hırsları değiştirmediği sürece tam anlamıyla bir kurtuluş olmayabilir. Ama yine de, belki de onlar bize sadece teknoloji değil, ahlaki bir yol da gösterecekler. Kim bilir? Şimdi gelelim işin en ürkütücü kısmına. Ya dost değillerse? Ya geldiklerinde bizi yok etmek veya sömürmek isterlerse? Tarihten bir örnek verelim. Avrupalılar Amerika kıtasına gittiğinde ne oldu? Oradaki halk, hoş geldiniz dedi. Ama sonrasında kölelik, sömürü ve yıkım yaşandı. Eğer bizden teknolojik olarak çok daha üstün bir uygarlık karşımıza çıkarsa, elimizdeki silahlar hiçbir işe yaramayabilir. Nükleer bombalar mı? Belki onların savunma teknolojisi o bombaları daha patlamadan etkisiz hale getirebilir. Füzeler mi? Belki ışık hızında hareket eden araçlarıyla bize dokunmamız bile mümkün olmaz. Peki ne yapabiliriz? İletişim kurmak. En akıllıca yol, konuşmaya çalışmak. Belki korkularını giderebiliriz. Dünya birleşmeli. O anda ülkelerin, dinlerin, ırkların bir önemi kalmaz. Tüm insanlık, biz biriz diyerek ortak hareket etmek zorunda kalır. 3 alternatif planlar. Bütün bilim kurgu filmlerinde gizli silah klişesi vardır. Ama gerçek hayatta, eğer hazırlıklı değilsek, tek yapabileceğimiz savunma olur. Ve en önemlisi, direniş kadar zeka da gereklidir. Çünkü belki onların amacı yok etmek değil, belki kaynaklarımızı paylaşmak istiyorlar ama bizim saldırgan tavrımız onları tehlikeli hale getirebilir. Asıl mesele, korkuya kapılmadan akılcı hareket etmek. Bu ziyaret ister dostça olsun ister düşmanca, insanlık için artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. İki büyük senaryo var. Altın Çağ. Eğer barışçıl bir ilişki kurabilirsek, insanlık tarihinde yepyeni bir dönem başlar. Uzay çağının kapıları açılır. Diğer uygarlıklarla ittifaklar kurulabilir. Dünya bir gezegen birliği haline gelir. Teknoloji, sağlık, eğitim, her şey 1000 yıl ileri atlayabilir. Felaket çağı.
Eğer işler ters giderse, savaşlar başlar, büyük şehirler yok olabilir. İnsanlık belki de ilk kez toplu yok oluş tehlikesiyle yüz yüze kalabilir. Ve asıl ironik olan şu olur. Uzaylılar gelmese bile biz kendi içimizde kavga ederken zaten yok olmaya başlamış olabiliriz. Ama unutmayalım, büyük krizler büyük değişimlere yol açar. Belki de uzaylıların gelişi bizi birbirimize düşman olmaktan çıkarıp gerçek bir insanlık yapar. Şimdi dönüp kendimize sormalıyız. Gerçekten hazır mıyız? Kendi aramızda bile anlaşamazken başka bir uygarlıkla nasıl anlaşacağız? Bilim, din, siyaset, kültür, tüm bu karmaşanın ortasında uzaylılarla iletişim kurabilecek miyiz? Belki de bu sorunun cevabı şurada yatıyor. Eğer biz önce birbirimizle barışmayı öğrenirsek, başka bir uygarlıkla da barış içinde yaşayabiliriz. Peki ya sen ne düşünüyorsun? Uzaylılar gelse, dünya daha iyi bir yer mi olurdu? Yoksa felaket mi getirirdi? Yorumlarda buluşalım. Abone olmayı unutma. Çünkü bu kanalda evrenin en gizemli sorularını konuşmaya devam edeceğiz.